Herkese merhaba. Bugün bazı sorularınıza cevap vermek için buradayım. Uzun zamandır şu tarz sorular almaktayım. Hocam doktora gittim, fıtığım var, fıtığım patlamak üzere. Doktor ameliyat olmamı söyledi. Ancak ben ameliyat olmak istemiyorum ve size geldiğim zaman tek seansta bunu çözebilir misiniz? Yahut tedavide %100 iyileşebilir miyim? Garanti veriyor musunuz? Buna benzer çok sayıda soru alıyorum. Bunları cevaplayacağım. Ancak cevaplamadan önce bilmenizi istediğim bazı şeyler var. İlk önce iyileşmenin safhaları nelerdir? Vücudumuzda bir problem olduğu zaman bu bel fıtığı olabilir, romatizmal hastalık olabilir, hatta nörolojik bir problem olabilir. Bunların belli aşamaları var. Biz bunlara yara iyileşme aşamaları diyoruz. Bunlar yumuşak doku için ayrı, daha sert kemik veya tendon gibi daha sert dokular için ayrı ve uzun süreli sinir hasarları için ayrı bir seyir gösteriyor. Ancak biz daha çok ortopedik rehabilitasyon yaptığımız için yumuşak doku yaralanmalarından söz edeceğim size. İyileşmenin 3 safhası var arkadaşlar. Birinci safhaya inflamatuar süreç diyoruz. İkinci safhaya tamir evresi diyoruz. Üçüncü safhaya ise remodeling ya da yeniden şekillenme evresi diyoruz. Veya bazı kaynaklarda akut, subakut veya kronik evreleme diye geçer. Ne oluyor? Bunlardan bahsedeyim. Akut evrede genelde bir yaralanma olur ve yaralanmanın hemen akabinde vücutta şişkinlik, ağrı, ısı artışı, kızarıklık ve fonksiyon kaybı gözlemleriz. Genelde bu 48 saat veya 72 saat sürebilir. Bazen cerrahi sonrası veya kemik gibi sert bir dokunun kırılmasında bu süre biraz daha uzayabilir. Bir hafta veya 10 gün kadar sürebilir. Ne oluyor bu safhada? Genelde yaralanmaya sebebiyet veren etken neyse o bölgeden uzaklaştırılır. Bunun için vücutta bir takım inflamatuar reaksiyonlar görülür. Damar içerisinden damar dışına doğru çıkan bir takım maddeler var. Nötrofiller, makrofajlar gidip o bölgedeki problemi, hasarı oluşturan etken maddeleri uzaklaştırırlar. Tamir döneminde veya subakut evrede ise artık o bölge tamamen arındırılmış, kolajen dediğimiz dolgu maddesinin, fibroz doku maddesinin oluşumuyla birlikte yavaş yavaş skar dokunun tamirin olduğu bir evreden bahsediyoruz. Bu genelde 6 haftalık bir süreyi kapsıyor ve sonrasında remodeling dediğimiz bir süre, bu da genelde 6 ay veya ilerlemiş vakalarda, yani daha çok hasarın yoğun olduğu durumlarda 1 yıla kadar da devam ediyor. Bu safhada da artık doku eski orijinal bütünlüğünü almaya başlıyor. Skar doku veya işte kolajen dokunun daha iyi şekillenmesi, daha sertleşmesinin olduğu ve daha fonksiyonel hale geldiğimiz bir durum.
Bu bilmenizi istediğim ilk şey. Bilmenizi istediğim ikinci şey ise bir takım tedavi bakış açıları var. Bunlardan bir tanesi biyomedikal tedavi bakış açısı. Bu bakış açısına göre vücutta bir problem olduğu zaman daha çok hücresel, dokusal veya sistemsel, yani vücudu, organizmayı, insanı ilgilendiren bir biyolojik etken ve neden aranır ve bu bakış açısıyla tedavi edilir. Örneğin ayak bileğinizi burktunuz, sadece o bölgedeki hasara yoğunlaşılır. Ödem uzaklaştırılır, ağrı giderilir, kompresyon yapılır. İlerleyen safhalarda işte bandajlamalar, üzerine yük vermeler, normal eklem hareketleri gibi bir takım aktiviteler yapılır. Ancak bu model yetersiz kaldı ve daha sonrasında psikososyal model dediğimiz yeni bir modele ihtiyaç duyuldu. Bu modelde de evet bir yaralanma var vücutta ve bu yaralanmanın hemen sonrasında kişinin organizmanın dışında psikolojinin, bir ruh sağlığının ve bir kişinin içinde bulunduğu bir ortamın da dikkate alınması gerektiği, kültürün, dinin, ekonominin, sosyal hayatın, kişi destekleyen bir topluma aidiyetinin olup olmaması, bütün bu faktörler yaralanmanın iyileşmesine etki gösteriyor. Hem pozitif yönde hem negatif yönde. Eğer bu faktörler ne kadar olumluysa yaralanmanın iyileşme hızı daha hızlı oluyor ve süre kısalmış oluyor. Bunları anlattıktan sonra esas sorunuzun cevabına geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tedavi sadece bir bölgeyi ilgilendiren bir durum değil. Dolayısıyla çoğunlukla bir seansta iyileşme olmuyor. Çünkü bahsettiğim gibi bir takım faktörler bunu sınırlıyor. Örneğin akut bel ağrısıyla gelen bir hasta zaten kilitlenmiş vaziyette geliyor, hareket edemiyor. Bazen işte vücut postüründe işte yana doğru eğilmeler, yürümesinde aksaklıklar, işte yavaş yürüme hızı, bunun gibi bir takım problemler görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir hastayı tek seansta tedavi edemiyoruz. Çünkü buna uygun bir anatomik yapısı yok. İkincisi, kişinin içinde bulunduğu mevcut durum. Vitamin, mineral dengesi, uyku kalitesi, stres faktörü, yaşamış olduğu çevrenin destekleyici bir çevre olup olmaması gibi bir sürü aslında tedaviye olumlu ya da olumsuz etkileyen faktör var. Diğer soru, %100 iyileşme var mı veya işte yapılan tedavilere garanti veriyor mu?
%100 iyileşen dokular var. Vücudumuzda 3 tip hücre var. Bunlardan ilki yaralanma olduğu zaman çabucak iyileşen, eski orijinalliğine dönen dokular. Örneğin deri bunlardan bir tanesi. Bir diğeri çoğunlukla iyileşebilen ancak bazı durumlarda sekel dediğimiz, yani dokuda iyileştikten sonra belli bir aksaklık bırakan durumlar var. Son olarak da iyileşmenin şüpheli olduğu ancak çok yoğun miktarda tedavi süreci gerektiren, bunun sonucunda da bazı durumlarda iyileşen, bazı durumlarda da iyileşmeyen durumlar var. Örneğin sinir hasarı olduğu zaman, bir kişi felç geçirdiği zaman veya çok ciddi anlamda bir sinirde kesi varsa, büyük çaplı bir yaralanmaysa bunlarda bazen sekel dediğimiz aksaklıklar kalıyor. Bu şu demek değil, artık böyle kalmak zorunda değil. Bu tür hastalarda da rehabilitasyon dediğimiz kişiyi mevcut durumuyla topluma daha rahat nasıl adapte edebiliriz? Buna yönelik çalışmalar yapıyoruz. Diğer soruda vücudumuzda garanti var mı? Ya da işte %100 var mı? Arkadaşlar biz mekanik bir araçtan oluşmuyoruz. Arabanın bir lastiği bozulur, patlar, gider yenisini takarsın, eskisi gibi olur. Ama vücudumuz öyle değil. Vücutta sistemler birbirleriyle etkileşim halinde ve bir faktörün değişimi birçok faktörü etkileyebiliyor. O yüzden böyle mekanik bir araç gibi düşünmemek gerekiyor. Ancak şunu söyleyebiliyorum, maksimuma yakın bir tedavi etkinliği gösterebiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.